Maalesef iklim değişikliği yüzünden dünyada bir milyona yakın bitki ve hayvan türü de yok olmak üzere. Çöp sorununa gelelim. En çok nerelerde görüyorsunuz bu çöpleri?
Denizlerde, ormanlarda görüyorum ben.
Yani aslında o çöpler bütün canlılara zarar vermeye başlıyor.
Geri dönüşümde atık pillerin olduğunu bilmiyordum. Sadece kağıtların olduğunu biliyordum. Bunları duyunca da çok şaşırdım.
Burada tüm çöplerin atık olmadığını ve geri dönüşümden dönüştüğünü öğrendim.
Bugün burada gördüğümüz şeyler biraz acayipti. Köylerimizdeki tarlalardaki eskimiş, çürümüş meyveleri, sebzeleri alıp birleştirip kompost yapmışlar. Solucanlar yiyip üretmesi için atıkları şeyi içine koymuşlar.